Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akşan. SketchUp ipuçları derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Evet, bir önceki derslerimizde çizim araçlarını ve taşıma, follow me gibi komutlarımızı öğrenmiştik. Yine bir dikdörtgen çiziyorum. Tamamen rastgele ölçülerde. Bunda da şöyle bir alan olsun mesela. Pardon. Bu şekilde bir dikdörtgenimiz var. Şimdi bunun ölçülerini merak ediyoruz. Yapmamız gereken şey, bakın burada metre şeklinde Tape Measure isimli bir araç. Kısa yolu T. Tıklıyoruz. Birinci başlangıç yerinden ikinci başlangıç yerine kadar götürdüğümüz zaman bize 716,67 santim şeklinde buranın ölçüsünü söylüyor. Örneğin burası 420'ye 0,8'miş. 420,08 santimmiş. Bu şekilde koyarsak bir referans çizgi oluşturuyor. Sonsuz bir çizgi. Örnek veriyorum, bu cisimde biz 15 santimlik aralarla çizgiler çizmek istiyorsak bu şekilde 15, 15, 15, hatta buradan da mesela 50, 75, 100 gibi bir şey yaptık diyelim. Bunları bu şekilde birleştirip çizim yapabiliriz. Edit, Delete Guides dediğimiz zaman da tüm referans çizgileri kaldırıyor. Hemen yanındaki Dimension komutu ise aslında aynı işlevi yapıyor. Ölçüyü çiziyor ve bizim gösterdiğimiz bir yere bırakıyor. Yani bu örneğin çiziminizi mesela bir mutfak dolabı çizdiniz ve marangoza göstermek istiyorsunuz. Bu şekilde ölçülerini çizip gösterdiğiniz zaman marangoz bu ölçülere bakıp ürününüzü imal edecektir. Ve bunun güzel yanı, siz döndürdüğünüz zaman da yazılar size bakacak şekilde dönmeye devam ediyor.
Protractor komutu ise açı ölçer. Örneğin buradan 45 derecelik bir açıyla çizdiğim zaman bu şekilde oluyor. Mesela 15 derecelik açı bu şekildeymiş. Text şöyle şuraya koyalım. Buraya bir not, örneğin kapı yazalım. Enter. Burada bir kapı isimli, bakın uzaklaştıkça büyüyor. Buraya bir işaret koyuyor. Aks, bu aksları değiştirmenize yarıyor. Örneğin şöyle bir make group yapalım. Daha şöyle yapalım. Önce bunu bir rotate edelim. Make group yapalım. Gördüğünüz gibi grup içerisinde akslar bu şekilde. Bunu alıp 3 kere tıkladığımızda artık aksları bu şekilde güncellenmiş oldu. Grup ve komponentin ne olduğunu da bir sonraki derslerimizde anlatmaya devam edeceğiz. 3D yazı ise buraya bir yazı yazdığımızda buradan yazı tipini, büyüklüğünü, kalınlığını, her şeyi değiştirebilirsiniz. Gelip yüzeye koyuyoruz ve buraya bir 3 boyutlu yazı, örneğin bir tabela bu şekilde yapılabilir. Bunun içine girip istediğimiz yazıyı push pull komutu ile daha da büyütüp küçültebiliriz. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.